Süleyman Ateş Hoca'nın bir açıklamasıyla alakalı bir soru sorulmuş. Dar gelirli için bir miktar e, parası varsa onu saklayabileceği en güvenli yer bankadır. Banka ondan para kazanır. Banka fakir mi ki o kazan onun kazancından bir miktarını dar gelirliye verirken haram işlemiş olsun diyor. Bu konuda bir açıklama yapar mısınız?
Şimdi maalesef Süleyman Ateş Hoca bu riba konusuna tefe diyor. Tefe. Tefe biliyorsunuz yasa dışı olan faize verilen isimdir. Şimdi Ankara'da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir toplantısı vardı. Toplantı ekonomiyle alakalıydı. B D D K'dan, işte Bankalar Birliği'nden, bu şeylerden, katılım bankalarından çok, çok sayıda katılımcı vardı. Süleyman Ateş Hoca da oradaydı. Orada buna benzer bir konuşma yaptı. Resulullah zamanında faiz fakirden alınırdı, şimdi zenginden alınıyor. Dolayısıyla bu o riba fakirden alınana denir, zenginden alınana denmez. Yani bu Kur'an-ı Kerim yasakladığı riba, riba bu değildir. Bugün zenginden alınıp fakire veriliyor, eskiden fakirden alınıp zengine verilirdi şeklinde konuştu. Ben de ona şunu söyledim. Hocam dedim, kim, hangi para sahibi geri alma garantisi olmadan birisine faizli borç verir? Ana parayı geri almayı garantiler, bir de faizi garantiler. Ayrıca gecikme olursa meydana gelecek ilave faizler için de aldığı şeyi biraz da fazla alır. Mesela size yüz bin lira kredi veriyorsa yüz elli iki yüz bin liralık ipotek alır. Dedi ki bunun var mı ayeti? Var dedim. Şeyde e, Rum suresi elli dokuzdu galiba. otuz dokuzuncu ayet. Orada ne diyor Allahü Teala?
وَمَا آتَيْتُم مِّن رِبًا لِيَرْبُوَ فِي أَمْوَالِ النَّاسِ.
Ve ma ateytum min riben. Faize verdiğiniz, o liriben manasındadır Arapça bilenler için. İnsanların malları içerisinde artsın diye faize verdiniz, verdiğiniz. Bakın benim malım olacak. Benim malımın içerisinde artsın diye adam bana faiz, faizli para verecek. E dedi onun da bir evi vardır. E tamam, adamın evini elinden aldıktan sonra gene ona bir şey vermez. Evde mal değil mi?
Ondan sonra şey dedi. Ama dedi işte kat kat artarak şey yapılan, dedim hocam. Milyarda bir oranındaki faiz de Allah tarafından haram kılınmıştır. Hangi ayette dedi? Dedim ki Allahü Teala Bakara iki yüz yetmiş dokuz muydu? iki yüz yetmiş dokuzda diyor ki ve in tubtum felekum ru'usu emvalikum. Tevbe ederseniz ana mallarınız sizindir. Ana mal nedir? Benim verdiğim. La tazlimune ve la tuzlamun. Haksızlığa, haksızlık yapmaz ve haksızlığa da uğramazsınız. O zaman dedim ana malın üzerine gelen her kuruş faiz olmuyor mu dedim. O zaman sustu. Herhangi bir şey konuşmadı. Ama bir hafta sonra baktım ki yine gazetede buna benzer bir fetva yayınlamış. Yapılacak bir şey yok.